Merhaba arkadaşlar, ben L R Bağımsız İş Ortağı Serap Temel. Bugün sizlere aylık cilt bakımı rutini hakkında cildime nasıl bir bakım uyguluyorum, nasıl güzelleşebilirim diyenler için kısacık, ufacık, tefecik, minicik bir video hazırlamak istiyorum. Biliyorum ki bu video çok kısa ve minik olmayacak ama beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açıklamam gereken her şeyi detaylı olarak açıklamaya çalışacağım. O zaman başlayalım.
Cildimin yarısını zeitgard bir ile diğer yarısını ise jel temizleme ürünü ile temizleyeceğim. Bunun nedeni herkesin bir cihazının bulunmaması. İlk olarak elleriniz temiz olmalı ve ardından su ile cildimi nemlendiriyorum. Ardından fırçamın ucunu ıslatıyorum ve jel temizleyicimi sıkıyorum. Cihazı dairesel hareketler ile yüzüme ve boynuma güzelce uyguluyorum. Sıra geldi sol tarafıma. İlk önce elime antibakteriyel el jelinden uyguluyorum. Ardından hangisini seçeceğime karar veremiyorum. Köpüğü seçmek istiyorum ama cildimi nemlendireyim diyorum ve bir iki sivilcem olduğu için mikro jeli cildime uyguluyorum. Evet, bu sırada özellikle söyleyeyim, aynam kırıldı. <laughs> Ve şimdi cildimi temizliyorum. Ilık su ile temizlemelisiniz. Ben yüz temizleme süngeri ile yapıyorum. Siz bunu elinizde de yapabilirsiniz. Cildimi temizleme işleminin ardından peeling işlemine hızlı bir geçiş yapıyorum. Aloe vera peeling uyguluyorum. Yüz temizleme cihazı kullanıyorsanız peeling kullanmanız gereksiz bir işlem olur. Yüzümün sağ tarafında cihaz uygulaması yaptığımdan peeling uygulamayacağım. Peelingi cildiniz hassas ise haftada bir defa ama normal ise üç günde bir uygulayabilirsiniz. Peelingi nemli ıslak cildime fazla bastırmadan yumuşak hareketlerle masaj yaparak uyguluyorum. Benim cildim hassas olduğu için özellikle siyah nokta ve gözenek oluşabilecek kısımlara uyguluyorum. Ardından süngerlerim yardımıyla temizliyorum ve havlu ile siliyorum. Yüzümdeki fazla suyu almış oluyorum. Sıra geldi buhar uygulamamıza. Benim elimde buhar cihazım mevcut. İlk olarak yüz saunamın su haznesine otuz milim su ekliyorum ve buhar vermesi için çalıştırıyorum. Bu herkesin evinde bulunması kolay bir ürün değil. Bu nedenle farklı bir yöntem daha göstereceğim. Peki ya böyle bir makinemiz yoksa? Bir tencerenin içerisine su kaynattım ve bu kaynamış suyun içerisine bir miktar nane ekledim. Gözeneklerimin açılmasını ve siyah noktalarımın dışarı atılmasını istiyorum. Yüzünüzü iki karış mesafede tutarak tencerenin üzerine eğiliyorsunuz. Buhara doğru eğildiğinizde üzerinizde bir tülbent örterek buharın iyice yüzünüze işlemesini sağlayabilirsiniz. Bu sırada gözlerinizi kapatın ve dışarıdan nefes alıp buhara doğru üfleyin.
Ben aynı işlemi yüz saunamda yapacağım ve on dakika bekleteceğim. Buhar banyosunda mesafe korunduğu sürece cilde herhangi bir zarar vermiyor. Fakat mesafe aşılırsa cilt tahriş olabiliyor. Ciltte buhar yanıkları oluşabiliyor. Buharın ardından cildime siyah nokta uygulaması yapacağım ama şu anda yüzümün yumuşamasını istiyorum. Ara ara kontrol <laughs> ediyorum gördüğünüz gibi. İyice yumuşadığından emin olduktan sonra yüzümü çekeceğim. Ve bakıyorum. Galiba oldu. Yok yok, çok az kalmış. Evet evet. Bu sefer oldu. Buharın ardından cildime siyah nokta için yüz ve burun bantlarından yapıştırıyorum. Yüzümde siyah noktaya meyilli olan burun ve çene kısımlarına siyah nokta bantlarından yapıştırıyorum. Evet, çeneme de yapıştırdım. Eğer sizin siyah noktalarınız çok fazla ise komedon yardımıyla siyah noktalarınızın çıkma yönünün tersine baskı uygulayarak dışarı çıkmalarını sağlayabilirsiniz. Sıra maskemi hazırlamaya geldi. Ben deniz yosunu özlü at kuyruğu içerikli kuru maske satın almıştım. İçerisine su ve aloe vera konsantre jel ekleyerek kıvamını tutturup derinlemesine arındıracak maskemi hazırlamaya başlıyorum. Siz beyaz kil, yeşil kil, sarı kil, cildinize uygun olanı kullanıp içerisine su, bal ve aloe vera jel ekleyerek kendi arındırıcı maskenizi yapabilirsiniz.
Evet, şimdi siyah nokta bandımı burayı sağdan, burayı ucundan kaldırıp sert sert çekiyorum. Çünkü yoksa hiç güzel. Şuram gördüğünüz gibi.
Sırada maske uygulamamız var. Maskemi bir maske fırçası yardımı ile göz altlarıma ve dudak üzerine getirmeden uyguluyorum. Her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Boyun bölgemi de ihmal etmiyorum. Gülmek ve konuşmak yasak. Şşş. Ne korkuncu canım, bu benim doğal halim. Maskemi cildimde on dakika beklettim. Kupkuru oldu. Cildimi ılık su ile temizledim ve havlu peçete yardımıyla kuruluyorum. Sırada tonikleme işlemim var. Bir pamuğa bir miktar tonik döküyorum. Cildime pıtı pıtı hareketlerle uyguluyorum. Eğer cildiniz hassassa bu toniği on on beş dakika sonra yıkayabilirsiniz. Sıra geldi üç aydır istisnasız kullandığım zeitgard iki Anti-Age yani yüz ısıtıcısı cihazıma. Cihazın özel gözaltı serumundan bir miktar gözlerimin altına uyguluyorum ama yaymıyorum. Cihaz yardımı ile zaten yayılıyor. Önce ısıtma etkisinden faydalanıyorum. kırk iki dereceye kadar ısıtıyor. Göz çevresi, alın ve yanaklara uyguladığımızda cilt gözenekleri bu aşırı ısınma sinyalini alıyor ve ısıyı tekrar normale düşürebilmek için gözenekleri açıyor. Bu şekilde uyguladığımız ürünler hızlı, rahat ve etkili bir şekilde cilt altına kadar iletiliyor. Ardından soğutma işlemine geçiyoruz. beş dereceye kadar sıcaklık düşüyor ve gözenekler kapanmış oluyor. Gözeneklerin kapanmasıyla uyguladığımız ürünler derinin altına hapsedilmiş oluyor. Titreşim etkisi var. Titreşimin buradaki rolü kullanılan cilt bakım ürününün aktif maddelerin, yani cildin daha alt katmanlarına, derinlerine iletilmesini sağlamak. Bu sayede cilt kendisine faydalı olacak maddeleri kolayca alırken cilde zarar veren maddelerden de aynı şekilde kurtulmuş oluyor. Anlam için cihazın özel nemlendirici serumunu krem kaşığı yardımı ile uyguluyorum ve cihaz ile cildime yediriyorum. Bu cihazı özellikle kırışıklıkların ters yönünde uygulayarak güzel sonuçlar alıyorum. Dairesel ve zikzak hareketlerle uyguluyorum. Cildim genç olduğu için sadece kırışıklığa meyilli yerlere uyguluyorum. Kuru yanaklarım için kolajen serum uyguluyorum. Ardından göz kremimi göz altlarıma masaj yaparak yediriyorum. Ardından yüz kremimi yüzüme güzelce masaj yaparak uyguluyorum. Cildinizi nemlendirdikten sonra kendinize beş dakika ayırın ve cildinize güzelce masaj uygulayın. Cilt bakımınızın ardından dudaklarınızı nemlendirmeyi kesinlikle unutmayın. Ben genellikle cilt bakımımı pazar günleri ondan sonra yapıyorum. Yatmadan önce cilt bakımımı yapmış oluyorum. Bu arada kirpiklerinize de kirpik serumunu sürmeyi unutmayın. Ben L R Deluxe Lash Serum kullanıyorum. Uzatıcı ve besleyici çok güzel bir serum.
Şu anda bitti. Tamamen cilt bakımı hazır. Burnum temiz, <laughs> yüzüm temiz, çenem bölgem gerçekten temiz. Benim güzellik rutinim bu şekilde. Aylık cilt bakım rutinim gördüğünüz gibi bitti. Tabii ki bir sonraki videomda günlük cilt bakımı rutinim hakkında kısacık bilgi vermeye çalışacağım. Evet biliyorum kısa olmadı. Olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. İyi günler.